Saygıdeğer velilerimiz, sevgili öğrencilerimiz, dünyamızı saran salgına bağlı ülkemizde alınan önlemler sebebiyle okullarımızda eğitim öğretime Eylül ayına kadar ara vermek zorunda kaldık. Ancak evlerimizde kalmak zorunda olduğumuz bu süreçte her türlü teknolojiyi kullanarak uzaktan eğitim yoluyla sizlere ulaştık. E B A platformumuzu kullanarak sınıflarımızda olamasak da geleceğe hazırlanmaya devam ettik. İnanıyoruz ki bu süreçlerden ülke olarak başarıyla geçecek ve eskisi gibi olmayacak dünyada çok daha başarılı, müreffeh bir geleceği kuracağız. Biliyorsunuz yirmi Haziran'da ortaöğretime geçiş sınavlarımızı uygulayacağız. Bu sene sekizinci sınıftaki tüm öğrencilerimizi sınava başvurma zorlukları yaşamamaları için otomatik olarak sınava katılabilecek şekilde sisteme kayıt ettik. Bizler tüm öğrencilerimiz sınava girecekmiş gibi düşünerek her türlü önlemi alarak okullarımızı hazır hale getirdik. Ancak özellikle belirtmek istiyorum ki bu sınav zorunlu bir sınav değildir. Velilerimizin ve öğrencilerimizin isteğine bağlı bir sınavdır. Bu sınava öğrencilerimiz girmek zorunda değiller. Özellikle sınavla öğrenci alan okulları hedefleyen öğrencilerimiz için düzenlenen bir sınavdır. Bu hedefi olan öğrencilerimizin girmesi gereken bir sınavdır. Bu sınava katılmayan ya da katıldıktan sonra hedeflediği okula giremeyen tüm öğrencilerimiz için gerekli hazırlıklarımızı yapıyoruz. Evlerinize en yakın okullara, belirli şartlarla istediğiniz türdeki okullara olmak üzere kayıtlarınız yapılacaktır. Öğretmenleriniz olarak hangi okullarda eğitim görürseniz görün. Amacımız sizleri ailenize, ülkenize faydalı bireyler, mutlu bireyler olarak yetiştirmek olacaktır. Sevgili öğrenciler, biliyorsunuz kendi okullarınızda sınava gireceksiniz. Okullarınızı özlediniz, arkadaşlarınızı çok özlediniz. Ancak bu sınavın uygulanması esnasında özleminizi, sevginizi sözlerinizle, gözlerinizle ve uzaktan ellerinizle sosyal mesafe kurallarına uyarak göstermenizi bekliyoruz. Okullarınızda her türlü hazırlığı yaparak sizleri bekliyor olacağız. Sizlere sınavın uygulanmasıyla ilgili bir kısa film hazırladık. Sınavlarınızda ve hayatınızda başarılar dileyerek bu filmimizle sizleri baş başa bırakıyoruz. Sizleri çok seviyoruz.
Sınavla öğrenci alacak ortaöğretim kurumlarına ilişkin merkezi sınav L G S nasıl yapılacak? Merhaba arkadaşlar. Koronavirüs salgını tedbirleri kapsamında sınav binalarımıza kolay ulaşabilmemiz için bu yıl ilk defa kendi okullarımızda sınava gireceğiz. Arkadaşlar, sınava gelirken geçerli kimlik belgemizi yanımızda bulundurmak zorundayız. Geçerli kimlik belgemizi en geç sınavdan bir gün önce velimiz ile birlikte kontrol etmeyi unutmayalım. Geçerli kimlik belgemizde on beş yaş nedeniyle fotoğraf bulundurması gereken arkadaşlarımız, gerekli değişikliği yaşadığımız süreçten dolayı yapamamaları göz önüne alınarak bu yıl fotoğraflı geçerli kimlik belgesi şartı aranmayacaktır. Arkadaşlar, sınava gelirken yanımızda en az iki adet koyu siyah kurşun kalemimizi, kalem tıraşımızı ve leke bırakmayan yumuşak bir silgiyi yanımızda bulunduracağız. Okulumuzda kantinler açık olmayacağından ihtiyaç duyacağımız suyu, dezenfektanı ve peçeteyi yanımızda getirebileceğiz. Ayrıca her sınıfta dezenfektan ve peçete okul idareleri tarafından bulundurulacaktır. Virüs salgını nedeniyle okul yönetimleri tarafından emanet alınamayacağından sınava gelirken sınava alınmayacak cep telefonu, akıllı saat ve benzeri araç gereçleri kesinlikle okula getirmemeliyiz. Arkadaşlar, sınava gireceğimiz sınav merkezini, binayı, salon ve sıra bilgilerini e-okul üzerinden öğreneceğiz. Sınav giriş belgelerimizi okul yönetimleri sınav günü sınavdan otuz dakika önce sıra numaralarımıza göre masalarımıza bırakacaklardır. Bu yıl kendi okulumuza sınava gireceğimizden önceden okulu ziyaret etmeye de gerek kalmayacak. Kimlik kontrollerimizin ve salonlara yerleşmemizin zamanında yapılabilmesi için sadece bir velimizle birlikte sosyal mesafe kurallarına uyarak sınav günü en geç saat dokuzda kendi okulunuzda hazır bulunmamız gerekmektedir. Okul kapısına geldiğimizde sınava girecek tüm arkadaşlarımıza, velilerimize ve sınavda görevli tüm personele okulun giriş kapısında okul idaresi tarafından ellerimize dezenfektan uygulaması yapılacaktır. Ayrıca ücretsiz olarak maske dağıtımı yapılacaktır. Tüm okullarımızda rehber öğretmenlerimiz koronavirüs tedbirlerinin denetimi kapsamında velilerimize ve bizlere yardımcı olmak için okul dışında görevli olacaklardır. Önemli bir not: velilerimiz okul bahçelerine alınmayacaktır. Arkadaşlar, önceden dezenfekte edilmiş binalara Maskelerimiz takılı halde bekletilmeden sosyal mesafe kurallarına uyarak sırayla alınacağız. Birinci oturum sonunda verilecek arada öğretmenlerimizin kontrolünde bina bahçesine çıkabileceğiz. Fakat sosyal mesafemizi korumaya özen göstereceğiz. Bu nedenle öğretmenler tarafından bu durum kontrol edilecektir. Bizlere düşen kurallara uymak ve sosyal mesafemize dikkat etmemizdir. Sınav sonunda öğretmenlerimiz gözetiminde binadan çıkacağız ve velilerimize teslim edileceğiz. Sınava girecek bütün arkadaşlarıma başarılar diliyorum.